Rusya Federasyonu'na bağlı Dağıstan Özerk Cumhuriyeti'ndeki Mahaçkale Havalimanı'nda İsrail'den gelen bir uçak nedeniyle protestocularla güvenlik güçleri arasında arbede yaşandı. yirmi kişi yaralandı. Efendim, Rus medyasına yansıyan haberler bunlar. Ayrıntıları var, okuyalım. Filistin bayrakları taşıyan yüzlerce kişi İsrail'den gelen bir uçak nedeniyle Mahaçkale Havalimanı'na geldi. Filistin bayraklı göstericiler uçaktaki yolcuların alınmaması ve uçağın geri gönderilmesini istedi. Güvenlik bariyerlerini aşarak piste ulaşan göstericiler uçaktan inen yolcuları aradı. Havaalanına çok sayıda polis gönderildi. Polis ve göstericiler arasında çıkan arbedede havaalanının bazı camları ve kapıları kırıldı. Havaalanı olaylar nedeniyle uçuşa kapatıldı. yirmi kişi yaralandı. İsrail Dışişleri Bakanlığı İsraillilere veya Yahudilere zarar vermeye yönelik ciddi girişimleri gördüğünü duyurdu. Dağıstan Devlet Başkanı Melikov yaptığı açıklamada yaşananları provokasyon olarak nitelendirdi. Rus yetkilileri İsraillileri ve Yahudileri korumaya çağırdı. Rusya İçişleri Bakanlığı durumu çözüme kavuşturmak için çalışmalar sürüyor dedi.
Поддержим. Вот мы зашли сюда уже. Прямо в аэропорт зашли все.